Lan bu nasıl bir şey? Messi kim Davis? Messi kim Davis? Ben geri zekalı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Az kadroyla maça giriyoruz ve turnuva oyuncular arıyoruz. Böyle sapasağlam rakipler istiyoruz. Lütfen getir. Getirebileceğin en güçlü oyuncuyu getir karşıma hocam. Güncelleniyor. Bakalım. bin iki yüz yetmiş bir Batuhan Fenerbahçe. Güzel. Bakalım hocam, kadrosunu çok merak ettim. Şu şekilde bir durum. Gerrard'ı alalım, buraya koyalım. Tamamdır. Hadi Çeh'e şans verelim. Burada Kaka tam yukarı bakıyormuş. Rakibin kadrosuna bakalım. beş bin yüz yirmi takım gücü var. Oğlum sen ne yapıyorsun? beş bin yüz yirmi ne lan? Sane var bir ofansif orta sahada, farklı bir tercih. Kendi bölgesinin dışında Messi, Mbappe, Ronaldo. İlerideki üçlüye bayıldım hacı. De Bruyne var bir de ofansif. Bir de defansif orta sahada kimi var? Kimi? Tam da bir defans gibi değil aslında. Orta saha gibi. Hani adam çok fazla gole yönelik oynayan bir adam karşımızdaki yani. Bu belli. O da gole oynuyor. Ben de gole oynuyorsam bu maçta çok gol olur gibi bir umudum var. Ama beş bin yüz yirmi takım gücüne çok takıldım. Instagram Remzi Kamalak Stadyumundayız. Stat tıklım tıklım dolu. Bayern Münih, Juventus ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Hocam satta taktiğimiz var mı? Bir yandan çok sevenler, bir yandan hiç sevmeyenler bu taktiği. Yapamadık zaten. Sevmeyenlerin gözü değdi. Tamam, sağlık olsun. Burada bak Rashford'a kadar çekti. Pas hatası alabilir miyiz? Gerrard'ı Davis'e çekersek. Burada döndürmezsek. Oy, dönecek dönecek. Bizim Davis'imiz, hadi oğlum. Lan Messi kim Davis? Messi kim Davis? Davis. Oha! İzletseydin gülüm. Anasının nikahı ne çaktın lan bana?
Messi kim Davis?
Lan eline koluna sağlık lan. Lan helal olsun. Maşallah. Oy, nasıl etkilendim lan golden. Yemin ederim elendim elendim. Oyuncu otuz bir elendi şu an arkadaşlar. Uy, tamam tamam, kendine gel Remzi, kendine gel. Çok canım çekti ama. Ben de öyle ortadan plase gol atmak canım çekti. Önce bir şunu şöyle vurak da. Aga be olmadı. Tam tam tam. Aga bana çakıyorsan böyle çek ya. Ağzım sulansın ağzım. Davis'cim bıraktı Kaka'ya. Kaka Beckham'ı gördü. Beckham'dan Rummenigge'ye. Yapma. Hayır. Aa oğlum plase deneseydin. Bir maçta hiç hani bu kadar gol, güzel gol yemiş yememiş olurdu. Gerrard. Aha bırak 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 bırak. Rummenigge. Hocam bizim Rummenigge topu tutamıyor arkadaş. Cafu hop bıraktı hocam. Cannavaro'ya. Cannavaro. Biz elendik şu an.
Batu. Kendine gel bebeğim. Ya sen ya ben Batu. Başlıyorum Batu. Tamam, yapabileceğin en iyisini yaptın mı Batu? Batu. Aha. Şöyle kaldırsa Rummenigge'nin öne doğru. Lan nasıl kucağına tutabiliyorsun o hızdaki topu? Hayır. Ben sen sildim değil mi? Niye sen kaleci değilsin? Oy, Beckenbauer almazsa yandık. Tamam. Hocam. Hocam. Hocam geliyorum. Hocam Kaka'yı oynadık. Kaka. Şöyle Rashford'u gördü. Bir dalan şut olmadı. Rummenigge şöyle Cafu'yu gördü. Cafu açtı ortayı. Çıkar. Tamam. Korner taktiği geliyor. Ama Alphonso Davies'le vuramam ki. Deneyeceğim. Alphonso Davies. Oğlum Davies. Carlos gibi yapabilir misin he? Bana Carlos'un eksikliğini hissettirmeyebilir misin he? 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 Yapabilir misin? Hadi. Hadi. Teşekkür ederim. Alphonso Davies'cim adamsın. Çünkü sana yedi bin iki yüz MyClub harcadım. Bunu atamasaydın sen aldın. Puh! Derdim. Ama demeyeceğim. Seni seviyorum. Tamam oğlum, bu adam plase de atabiliyor yani. Vuruş tekniği çirkin. Hani estetik değil ama atıyor. De Bruyne aldı. Döndü Ronaldo'ya. Ronaldo. Batu. Kendine gel. Kendine gel. Bu maçın plasecisi benim.
Sen kimsin ya?
Kaka ayak koy. Koy. Rashford. Hocam Rummenigge'yi gördü. Rummenigge koşuyor. Ruben Dias yavaştır Rummenigge'ye göre. Hocam Rummenigge bıraktı pası. Kaka Leite dünyanın en zor golünü attı. Adeta kalede on yedi kişi vardı. Hepsi de karısı. Şaka lan, kale boştu. Çok gaza geliyorsunuz siz. Hocam ilk yarı güzel. bir bir. Pardon lan iki bir. İstatistikler ortada. Hemen hemen. İyiyiz iyi. Batu da güzel oynuyor. Devam. Hocam Vieira'yı geri çekiyoruz. Lewandowski. Aha. Ver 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 ver. Hayır hayır. Bak Vieira'yı bak. Şu var ya, şu manuel defans taktiği var ya, hayat kurtarır. Hocam kaka sakin oynayın. Sakin oynayın. Bak ne güzel çıktınız. Siz ne güzelsiniz. Tamam Rummenigge. Hocam sakin. Ben Vieira'ya mı oynadım orada? Hocam Beckham. Ben oraya oynamıyorum. Ben oraya oynamıyorum. Vallahi oynamıyorum. Hocam saçmaladı herkes. Of, çarptı, sızladı Batu. Pu. Tamam. Batu bir plase golüm daha var. Sen demek ki bana plase attın he. Beckenbauer'u artık şu toplardan çıkarmam lazım. Her topun başına geçiyor. Sen kimsin oğlum? Bana bahsetsene, sen kimsin? Hocam bir korner taktiği daha gelir mi? Gelir mi? İşte geliyor Alphonso Davies. Hocam bıraktı Beckham'a. Alphonso Davies şu pasları atamıyor. Cafu şu pasları atamıyor. Bu pasları atabilen en iyi kişi Carlos'tur. Carlos adamdır. Aksini iddia eden futbol cahilidir. Carlos'un kel kafasını severim bu arada. He, plase şute. Erkek. Adam öyle düşürürler. O da bizi düşürdü. Tamam biz kazanıyoruz. Lan bu nasıl bir şey? Messi bizden beş kişiye girdi. Anasını satarım ha.
Tamam bende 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 Kaka alır mı alamadım Messi'ye. Messi. Messi de şiir gibi oynuyor ha Batu ula. Sen benim fantazi kadro maçlarımı mı izliyorsun Batu? Hocam Rüme bıraktı Kaka'ya. Kaka. Hop Rashford'u gördük. Marcus Rashford çok hızlı. Aa, bende bende Beckham alır. Beckham şöyle yukarı Gerrard'ı gördü. Gerrard kaldırsana Vieira'ya doğru. Vieira bıraksana Beckham'a. Beckham al onu. Al onu. Bak plase gelecek Batu. Şaka yaptım Batu. Batu kan get. O hangi dil lan? Arkadaşlar ben sadece yabancı dil olarak İngilizce bilmiyormuşum. Ayrıca gerçekten sadece İngilizce bilmiyorum. Almanca çok minimal böyle. Bir de hani şey var. E niye yabancı dedim? Çünkü bizim Maraş'ta Türkçe konuşmuyorlar hacı. Çok değişik bir dil konuşuyorlar. Ben bu Türkçesi konuşuyorum diye o ara mahallede benim lakabım Züppe'ydi. Bana Züppe. Ben bunları yaşadım arkadaşlar. Böyle travmalardan geldim. Lan oğlum bir başarıymış gibi kendi ağzımı bozdum. Şive yaparsam millet beni sever diye. Geri zekalı. Ne güzel İstanbul Türkçesi konuşan bir adamsın. Millet sana laf söylüyor diye şive yapmaya başladım. Hocam Haaland gel. Şu an ne anlattığım hakkında hiçbir bilgim yok. Bu hayatta herkes kalbinin ekmeğini yer. Akıllı olun, adam olun. Keyfinize bakın. Boş verin. Hadi bakayım. Millet şu an evet hacı. Recep İvedik'in şey gibi, konferanstaki konuşması gibi oldu. Eğer ben bu golü yersem bana, bana da lanet olsun. Hayır. Batu. Biz böyle anlaşmadık bebeğim. Hacı izle. Şu saatte taklidinin güzelliğini izle. Aşık ol. Ondan sonra da like at, tamam mı? İzle. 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 O alttaki var ya, o alttaki. Bir adım geri gitti bak. Al, Arnold herhalde. altmış altı numara. He. Vieira Beckham'ı gördü. Beckham gidiyor. Şurada Torres'i gördük. Torres Haaland'ı gördü. Haaland. Cruyff kaçtı. Cruyff. Şöyle Torres'i gördü. Torres. Torres. Aa, Torres. Hayır. Adım attırma. Hocam hadi. Bitirmeden Cruyff bıraktı Haaland'a. Haaland bıraktı Vieira'ya. Vieira bıraktı Torres'e. Torres bıra- ya Torres Haaland ikilisi de hiç oynayamıyor ha. Vallahi bak. Bu Torres Haaland ikilisi de hikaye lan. Hocam Batu'nun golü çok güzeldi. Ben çok ikna oldum. Bu videoyu sırf Batu'nun golü için atacağım. Ama bu maç beni tatmin etmedi. Bir maça daha giriyorum. Oynat bakalım. Evet hocam az önce düşük dereceli bir rakip geldi. Onu yendim. Ama bu bizi tatmin etmez. Bize sağlam bir rakip lazım. O yüzden o videoyu atmıyorum. Şu an üçüncü maçtayım ama sizin izlediğiniz ikinci maç. Güncelleniyor hocam. Güçlü. Ha Can Hemşir bin üç yüz on dört teşekkür ederim. Ha gönder bana böyle adamları ya. Tamam bakalım. Çeh'le başlayalım bir. Haaland aşağı bakıyormuş. O yüzden Torres'i ilk yarı oynatamayız. Pişman olacağımı bilsem de Cruyff'u alayım mı? Alayım hadi. Rakibin kadrosuna bakalım. Neredeyse full ikon var. İkon değerinde Vieira, Beckenbauer var. Oliver Kahn var. Des var. Ve adam Alphonso Davies'e çıkarmış. Hadi bakalım. Güzel maç olsun demiş. Böyle de fair play seven bir adam. Bak böyle adamlar severim. Hadi güzel tatlı bir maç olsun. Böyle Vieira'yı geri çekelim. Gerrard tanıdığını gösterdi bana. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Hadi adam diyor seni tanıyorum diyor yani aklını başına al diyor öyle yani hile yapmaya falan çalışma diyor. Seni diyor bir ifşalarım diyor, adam ol diyor. Bunlar demiyordur bence de ama.
Ama güzel şeyler diyordur belki. Bende, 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 bende. İncik bak bunu buraya aldık. Sakince buradan patlamadan çıkmamız lazım. Nasıl? Of, Cafu'yla. Hocam Cafu geliyor. Cafu geliyor. Hızlı geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Cafu, Rashford. Falimi ver. Falimi ver. Oradan işte şu an Carlos'a ihtiyacımız oldu aslında. Ama bizde Alphonso Davies var.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Hocam buradan bir Beckham'la böyle ters ayakla böyle bir çatala girer mi lan? Güzel vurduk ha. Tatlı vurduk Beckham. Gülüm niye çarptırdın? Biz güzel vurduğumuza inanmıştık. Şu an atacak kimsesi yok. Aynen öyle. Ulan Vieira'yı getirdim, adam kafasına çarpacağı yeri bile ayarladım ha. Cruyff. Bıraktı hocam Vieira'ya. Vieira. Şöyle gördü Beckham'a. Beckham. Şöyle hocam Rummenigge. Rummenigge. Offside yok. Kaldır şöyle. Rummenigge vur. Ay. Ay neler yapıyorum. Neler yapıyorum. Tamam. Şşş. Biz orada taktik yaptıktan sonra bir uzun topa düşer miyiz ya? Al bir de ben atayım bakayım nasılmış tadı. Al. Al. Nasılmış kardeşim? He, güzel miymiş? Hoşuna gitti mi? Yani al. Yapma şunu. Yapma. Güzel maç olsun. Düzgün oyna. Al. Biz de atabiliyor. Atmadığımızdan, beceremediğimiz için uzun topu sevmiyor değiliz. Biz sadece yeri seviyoruz. Yeri. Gerçek futbol seviyoruz. Pas futbolu. Şaka maka adama ders verirken de yalandan uzun topla attık ha. <laughs> Dur bakayım. Cafu, Matthäus bıraktı. Hocam Cruyff. Cruyff. Ee, olmaz ki o iş. Olmaz. Olmaz. Hocam şimdi üç kişiyiz. Hocam üç kişiyiz. Hadi Rume kaldır. Kaldırdı Rummenigge'ye. Bak Cruyff de orada. Of. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. O kadar moralim bozuk ki şu an. Şu an bu maçı yenim yenilim. Umurumda değil. Bitti şu an maç benim. Ah. Oy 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 oy. Güzel geldin. Kanka sen şu an bu golü atarsın, öne geçersin, haberin olsun. Ben şu an mental olarak bittim. Hocam Beckham, bir daha Cruyff. Cruyff hadi erkeğim be. Hadi be erkeğim. Johan Cruyff gidiyor tek başına. Johan Cruyff. Cruyff ne lan? Cruyff ne? Cruyff dersen gider mi? Cruyff o. Cahil Remzi. Hocam Vieira Beckham'a. Beckham. Sen ne yapıyorsun Remzi? Sen ne yapıyorsun? Bir kendine gelir misin? Allah Allah. O güzel hareket. Hocam Gavi mi? Geldi son saniye golü. Sen o kadar oynaşırsan olacağı da bu işte kardeşim. Hocam lütfen kullandır bize.
Çok üzüldüm ya. Ben hala o akrep vuruşundayım. Hocam santra taktiğimiz var mı be? He, biraz maç odaklanalım. Yapacak bir şey yok. Olan oldu. Girmedi. Kendimizi çok üzmeye gerek yok. Bak uzun atma. Uzun atma. Ha, aferin. Hocam Cruyff bıraktı Rashford'a. Rummenigge. Bunu at. Umrumda değilsin. Neyse unuttum. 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 Hadi. Hadi kardeşim başlayalım. E at. E at. I E E. Aha. Hocam Vieira Cruyff'u gördü. Cruyff'tan Rum. Aa, uzattı uzattı uzattı. Çıkarsana kaleciyi lütfen. Çok üzüleceğim. O, aa, S O S çaktı. Yani diyor ki benimle dalga geçme diyor. Pa, tamam kanka al atarım. Lan neler kaçırıyorsun be. Yazıklar olsun be Remzi sana. Hocam. Ben geri zekalıyım. Ben geri zekalıyım. Neler harcadım neler. Şu an o o yeniliriz bir de. Hadi bak. Hocam santra atacağım. yüzde doksan dokuz gol bu arada. Haberiniz olsun bu pozisyon. Tamam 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 tamam. Hocam Messi oyuncu değişikliğine gidebilir miyiz? Rashford Messi'den alırım onu. Alsaydı ne? Hala Rashford'u getiriyorum, farkında mısın? Cannavaro bıraktı. Rashford son koşunu yap. Tamam. Bak izle. İzle. Tamam ciddi ciddi oynayacağım. Ciddi oynayacağım. Cıvıtmayacağım. Ben Remzi. Artık ciddi olabilir misin? Hocam Vieira bıraktı Rummenigge. Rummenigge şöyle gördü. Rashford'u. Rashford. Bıraktı Vieira'ya geldi Rashford. Geldi geldi geldi. Offside yok. Alttaki var. Alttaki. Değil de offside. Torres'i alıyoruz buraya bir. Owen'ı alıyoruz. Kaka'yı alıyoruz üç. Hadi hadi hadi. Ver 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 ver. Matthews, Matthews. Hocam şuradan Vieira'yı oynayacağım mecbur. Herkes kaçsın diye. Vieira. Hayır. Beckham koş. Beckham nereye koşuyorsun? Yapma şunu. Hayır. Hak ettik abi. Bize müstahak ya. Bize müstahak. Kardeşim de çok şükür ağzımızın payını verdi yani. Müstahak bize ya. Fazlası bile müstahak. Geri zekalı gibi aptal aptal. Bak. Ben de atayım mı? Bir daha atayım mı? İstiyor musun? Al. Hocam gerçekten o kadar moralim bozuldu ki. Bize müstahak. Çok oynaştık. Adam da dedi ki sen demek öyle yaparsın. Karaktersiz dedi. İçimizden geçti. Hocam Beckham bıraktı Vieira'ya. Vieira Torres'i gördü. Torres de Owen'a. Owen. Cruyff Kaka'yı gördü. Özür dilerim. Torres. Torres. Şöyle gördü hocam. Owen. Olur atarız. Bir tane daha atarız. Rakip düz ileri oynarsa atarız. Hocam Vieira'yı geri çekiyorum. Gerrard. Vieira tamamdır. Al Owen al. Owen al.
Aga be. Tamam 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 dön geri. Aha Torres alırsın. Torres şöyle geri oynadık hocam Vieira'ya. Vieira Cruyff'u Kaka'yı gördü. Kaka bıraktı Torres'e. Hocam döndermeyiz, döndermeyiz. Hocam bizden biri alır. Maç bitti. Hayır. Hayır, yedik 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 yedik. Arkadaşlar bütün eleştirilere, hakaretlere, küfürlere açığım. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Benden adam olmaz. Ben salağım, aptalım. altı yedi atacağım maçta oynaştım oynaştım, beraberliği aldım. Sonra da yeniliyorduk. Elimize kolumuza <laughs> sağlık kardeşim, senden de koluna. Bakalım. Derecemiz de eksi bir düşmüş. Sıkıntı yok. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.